Vay Allah'ına kurban be Bahattin. Nasıl bastı?
Güzel güzel.
Süper süper. Vallahi arkadaşlar güzel bak, biraz senin de, az önce senin dediğin gibi aşağıya girince yüklenmeye başladı.
Vallahi güzel.
Maşallah. Arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kuyruksuz boz yavruyu uçuracağız. Sabah yağmur olduğu için uçuramadık. Alttan başlayan kuş. İyi seyirler, ustam yine burada. Pist. Aferin.
Çok güzel kalktı maşallah.
Yeni gelen abiler, arkadaşlar için.
Çok güzel kalktı maşallah.
Ustam dün Çorum'a gitmiş arkadaşlar. Kuş seyretmeye gitmişler kendi aralarında.
Evet,
Nasıldı kuş?
güzeldi. 15.
Çorum'da takipçiler var.
Bizi öyle kuşu uçurduğumuz adam da bizi seni çok iyi tanıyor. Bizi tanıyor.
Takip ediyor muymuş?
Takipçimiz ya, bizim takipçimiz bu.
İsmi ne abimizin?
Ümit diye bir abimiz.
Çorum'un neresinde?
Vallahi Menecik miydi? Menecik miydi? Öyle bir yer olması lazım ya.
He, abimize de selam olsun. Çorum'da bizi takip eden.
Kuşu güzeldi. Emeğine sağlık. Kuşa 4 kere atmaya saldırdı.
Aynı uçarken.
Aynı gün tabi, aynı gün. Uçtuğu aynı gün.
Kaç sefer yaptı?
15 tane yazdırdı. 5 tane de 4 metreden aldığı vardı. 4,5-5 metreden aldığı vardı.
Onlar sayılmadı.
Ya, bizim hakemlerimiz biraz şey böyle.
Gaddar.
Hatta hadi kendi aramızda ya bir de.
Evet.
<laughs> Hani normal kupa kuşu olsa, kupa hakemler olsa yazmalarına imkan yok.
Tabii. Ya
Ya şimdi bir de kuş 30 metre, 50 metre gidiyor, 30 yazıyorlar. Kız mı kuş dedim 50 gitti, siz 30 yazıyorsunuz diyor.
yaparlar.
<laughs> Kendi kuzu kupamız ya.
Yaparlar.
Güzeldi kuş. 15 tane geçerlisi vardı. 2 saat havada kaldı.
Emeğine sağlık abi.
Vallahi çok güzel bir kuş. Keyif aldık yani. Buradan Çorum'a gittiğimde değdi yani.
Evet. Arkadaşlar valla Bahattin Usta ile sabah buradaydık. Hatta sabah saat 7'de telefonlaştık. Yağmur, fırtına.
Ya bu sene Ankara'nın tadı yok arkadaşlar. Ankara'da bu sene kuş bak Haziran'a giriyoruz. Haziran'da zaten kuşlar tüye girecek. Daha biz havaya kuş verip de uçuramaz haldeyiz yani arkadaşlar.
Vallahi yemin ediyorum bu kuş.
İnanın yani uçuramaz haldeyiz yani.
Ya bu kuş da kendini bir uçması gerekiyor. Hazıra yakın bir kuş sadece.
Sabah nasıl dün nasıl fırtınaydı? Sabah nasıl fırtına?
Vallahi uçuramadık. Yağmurdan, fırtınadan gözümüzü açamıyoruz arkadaşlar.
Şu anda bile hava zaten bulutlu kapalı.
Şu anda vallahi uçurduk ama yağmur da ufak ufak yağabilir. Çünkü arabayla gelirken arabanın camlarına ufak ufak Şey düşüyordu değil mi? Senin bahçeden çıktığımızda.
Tabii canım, yağmur başladı. Hatta dedik ki akşama kadar bekledik, yağmur yağıyordu.
Vallahi akşama kadar bekledik, yağmur yağdı dedik. Kuşu havaya bıraktık. İnşallah iyi kötü sabah da uçmadı. Günde iki sefer uçan bir kuş. İnşallah böyle taklayı ağla kalkışı güzeldi ama değil mi? Rahat kalktı.
Çok güzel kalktı. Çok güzel.
Arkadaşlar yıllardır uçurduğumuz bildiğimiz pembe mavi boncuklu bozların babasından çıkma.
Bu kuşlar efsane. Bozlar. Ha.
Dişi de yine pembe mavi boncuklu boz dişinin yavrusunu bu boz erkeğe vurdum. Bu çıktı. Bunlar çıktı.
Ya.
Güzel. Bu kuşlar ben kesinlikle inandığım, güvendiğim kuşlar. İnşallah da böyle istediğim.
Ya olmazsa olmazlardan işte bunlar ya.
Ya şimdi
Ya senin bu bozlar olmazsa olmazlar. Takkalların olmazsa olmazlardır.
hava şartları güzel gittiği sürece iyi oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sana, kısa bir örnek vereceğim. Rüzgar havada çıtal uçar mı?
Uçmaz.
Ya işte bu rüzgarda, yağmurda, fırtınada da işte yani kuş bir gün uçmadığı zaman ne oluyor?
Kuş uçmaz.
Olmuyor işte, olmuyor.
Ya normalde şu hava bile kuşa rüzgarlı ya.
Gerçekten olmuyor.
Yani oyun kuşuna şu hava bile rüzgarlı.
Olmuyor. Vallahi arkadaşlar daha yeni yağmur dindi. Her taraf bakın böyle ıslak. Oyun kuşu da başladığı zaman arkasını kestiğin zaman olmuyor.
Şu olmadan sanki boyayı ben yaptım ha.
He arkadaşlar bugün Bahattin Usta'nın kümesleri, çevre düzenlemesi yapıldı. Ben de yardım ettim. Kümesleri de ben boyadım. Aynı benim böyle kümesler gibi, değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Türbe gibi oldu. Güzel oldu ama gerçekten. Tam böyle karşıdan biri baktığı zaman burada kuş kümesi çarpık dökük,
Görünmüyor, ben baktım ona arkandan geç geldim işte.
çarpık dökük görüntü, böyle kirli hava, görüntü kirliliği kesinlikle olmaz.
Karşı binanın asansöründen çıktım, yukarıdan bir bakayım dedim hani nasıl görünüyor oradan diye.
Pencereden değil mi?
Evet, çok güzel görünüyor.
Ablangilin oradan. Evet, kuş keyifli uçuyor Bahattin.
Yani zaten bu kuşumuz hazır bir kuş, ben o zaman dedim. Bir tek sorunumuz kuyruk bu kuşta.
Şey kuyrukları da şu kadar arkadaşlar, şöyle olmuş kuyrukları da.
He. Hele bu kuşun öbür bir yumurta ikizi vardı. O daha
Onu ben niye kestim biliyor musun? Bak Allah yalanı sevmez.
o daha güzeldi. Ben o kuşa üzüldüm, kesildik.
Bak bir söyleyeceğim dur. Ben o kuşu niye kestim biliyor musun? Sezon sonunda atmacasız, rüzgarsız, yağmursuz, hava şartlarının güzel olduğu bir döneme bıraktım.
Vallahi en iyisini yapmış.
Çok büyük kuş seyredeceğiz.
Sadece kesmeseymişsin de kuş hiç olurmuş.
Evet, çok büyük. Tabii yani bu havalarda mesela yeni başlayanları uçuramıyoruz.
Yani.
Kuş taklayı aldığı zaman 16-17 takla nereye gidiyordu? Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum bak Allah yalanı sevmez, size sürpriz yapacaktım. Böyle eli kulağında bir kuştu. Sürpriz yapacaktım güzel böyle tam hazır hale gele ama hava şartları bırakmadı. Tüy şartları bırakmadı. Hayvan birden tüyünü döktü böyle.
Güzel güzel taklaya yükleyince kırıldı biraz daha.
Çalışmaktan omuzları ağrıdı.
İyi rüzgar dindi Bahattin, bu ufak tefek böyle. Arkadaşlar bu kuşumuzu yeni gelen abiler için söyleyelim. Alttan başlayan bir kuş. Böyle yukarıda fişek yapmadı. Yukarı havayı baş yapmadı. Alttan gelip böyle 1, 2, 3 gücü neye yeterse dokunup dokunup kaçıyor.
Yani he. 4, 5, 3, 4, 5, 2 öyle gidiyor.
Ama güzel, keyifli olacak gibi.
Keyifli oldu.
Şöyle bir iki tane böyle yoklasın arkadaşlar. Ondan sonra altına 1-2 kuş açabiliriz bugün değil mi?
Sesi çok katlar kuşun sesi. Kanada basması çok katlar kanada basıyor abi.
Kanat çalıştırması, evet.
Çok katlar basıyor kanada.
İnşallah istediğimiz gibi
Yani kütür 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 bir kuş yani.
şu anda 5-6 dakikadır havada. Yayını kapatmadım. Yayındaki dakikaya baktım. 6 dakika olmuş. Şöyle bir 2-3 tane yoklarsa arkadaşlar ondan sonra, çünkü sabah da uçurmadım. Normalde de Bahattin Usta sabah akşama alıştırdıydım biliyor musun kuşu?
Yani sabah buradaydık işte, yağmur geldi. <laughs> Üşüdük bir de vallahi bak.
Vallahi küstük gittik buradan. Olmuyor ya gerçekten.
Sabah ben üşüdüm.
Ve Bahattin Usta böyle aynı bu şekilde Tarzan gibi gelmişti.
Vallahi ben normalde üşümeyen bir adam, sabah üşüdüm.
Yazın güneşleri de yelekle gelir. Bir tane güzel bir yeleği var, deri yeleği. Onunla gelir. Sabah da rüzgarda, yağmurda böyle. Ben mont giydim, bana niye mont giydin diye söylenip duruyordu. Evet arkadaşlar, böyle ara ara geldiğinde açayım. Videomuz da fazla uzun olmasın. Sizler de sıkılmayın. Ara ara böyle kuş geldiğinde açıp Bahattin Usta'ya da çevireceğim. Görüşmek dileğiyle. Vay yavrum vay. Bahattin Usta.
Güzel güzel maşallah. Mesaj yapmaya başlamış.
Maşallah. Güzel güzel mesafeyi yükselt başlamış, evet.
Alttan kısa kısa başlıyordu. Yavaş yavaş da uzatmaya başlıyor.
Mesafeyi uzatmaya başlamış.
Daha kuyruğu gelsin, taklalara başlasın da o mesafede ne ki onu.
Evet.
Oh.
Aferin. Allah'ına kurban be.
Allah'ım maşallah çok güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Maşallah.
Evet.
Aferin.
Çok güzel maşallah.
Aferin. Ağla. Allah'ına kurban be. Aferin.
Wow, işte.
Acele etme.
Yine gelecek. Arkadaşlar hava bozdu, hava bozdu.
Heves yapma ha.
İnsin bari de. Aferin be. Maşallah.
Evet maşallah güzel.
Yüklenmeye başladı.
Yani. Yerini buldu. Yerini buldu abi. Gel kızım.
Yerini buldu ya bu.
Evet.
Aferin be Bahattin Usta.
Bağladın mı üstüne?
Yok. Yok bağlamadı ama güzel.
Evet. Güzel. Mesafeleri açmaya başlıyor.
Evet. Aferin be.
Kestirdi. Ben burada şey
Geldi. Aferin. Bahattin geldi, Bahattin. Aferin be. İyi kanada basıyor arkadaşlar. Aferin be. Bahattin Usta.
Vallahi maşallah.
Kana şeyi mesafe yapmaya başlamış.
Vallahi daha oyuna bile girmediği halde böyle mesafe yaptı. Aşağı girse ne yapacak merak ettim şimdi.
Evet dur bakalım bakalım dur.
Şimdi aşağısını merak ettim bak.
Evet dur bakalım.
Nasıl zıplamaya başlamış bak.
Gel kızım gel. Arkadaşlar kuş inişe geçti. İşareti verdi. Bir kısa taklasını vurdu. Bir daha. Aferin. Bir kısa daha yap kızım.
Karar verdi. Şimdi kısa, evet geliyor. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Çemberi daralttı. Gezmeyi bıraktı. Şu anda
Ay yavaş. Ay.
tersledi, tersledi, tersledi. Tersledi, inecek, inecek. Kuyruk biraz geldiği için sıkılamış kendine.
Evet, kendini.
Kuyruk artık her geçen gün kuyruk buna biraz sıkıntı yapacak arkadaşlar. Yeni geldiği için biraz böyle canı yanıyor. Gel bakalım, gel. Kısa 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 inişe karar verdin sen.
Evet, tamam.
Sen inişe gözün yerde. Senin canını yerim ben ya.
Evet.
Usta.
Güzel bir kuş. Güzel, keyifli de bir kuş. Maşallah, çalışkan bir kuş.
Evet. Arkadaşlar inişini de bu şekilde tamamladı. Yaklaşık da şöyle bakayım. 35, 46, yok. 38 dakika havada kalmış.
Zaten ben dedim bu kuşun çok da olacak diye.
Havada arkadaşlar böyle karardı. Yağmur havası var. Zaten bu saate kadar, saat şu anda 6:35. Böyle bu saate kadar yağmur, kar, fırtına hiç dinmedi arkadaşlar.
Efendim abi?
Anca bu zamanda fırsat bulduk.
Aleykümselam abi.
Güzel, keyifli arkadaşlar.
O video çekiyor.
Bugün bize güzel
Şimdi onun oraya gitti ya. Yeni geldi daha. O da video çekiyordu, kuşu videosu.
çalışmalar yaptı. Altını da iyice sıkılamış.
Vallahi Ali abi gitti ya.
Kuyrukları da geliyor. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel olacağına eminim.
Çok güzel oldu ya.
Çünkü yıllardır uçurduğumuz, beslediğimiz, evimizde damızlık olan kuşlar.
Yarın çekeceğim videosunu. Sen ondan çadırı yapın abi. Evet. Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Yarın çekelim videosunu.
İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok güzel oldu. Yarın çekelim videosunu abi.
Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Sen ne diyorsun ya? Harika oldu.
Bahattin Usta'ya da. Usta, yayını kapatıyorum.
Var ya. Herkese sevgiler, saygılar abi.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Birkaç tane böyle yavrumuz var. Onları da şöyle kaldıralım, dolansınlar. Ondan sonra günü bitirelim. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah hava güzel olursa yine aynı kuşu uçurmaya devam edeceğiz.
Boyadı boyadı.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Abi kaçın.